Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de bir kazanım kavrama testiyle daha karşınızdayım. on sekizinci testi çözeceğiz. Tanzimat Edebiyatı biri çözdük, ikiyi çözdük. Şimdi sıra üçte. Bu şekilde de bununla birlikte Tanzimat Edebiyatı'nı tamamlayacağız. Ve bu testimizin içerisinde de dokuz adet sorumuz var. Hepsini anlatarak ve açıklayarak çözelim ve birinci soruyla başlayalım. Bu parçada Namık Kemal tiyatronun hangi özelliğini vurgulamaktadır denmiş. Hemen okuyalım. Emsal-i edebiyedendir ki hakikat namına bütün alemyan içinde mahbubu kulüp olmaya layık bir kız varmış. Burada olayı anlatacak şimdi. E, misallendirmiş yani örneklendirmiş. Saçları dağınık, bağrı açık gezdiği için delidir demişler. Zincire vurmuşlar. Sonra akıl namında bir hekim çehreyi eski haline bırakmakla beraber dikkat olunmayınca anlaşılmaz bir tarza getirir bir düzgün icat etmiş. Adını mesel koymuş. Hakikatin yüzünü onunla boyamış. Arkasını da adet denir bir makbul biçiminde libaslar yani elbiseler giydirmiş, giysiler giydirmiş. Yine kızı meydana salıvermiş. O vakit hakikat herkes indinde makbul olmaya başlamış. Hakikat yani gerçek herkes tarafından kabul görmüş arkadaşlar. İşte tiyatro. Evet, burada anlattı anlattı. Asıl söylemek istediğini sonuç cümlelerinde verir. Sonuç cümleleri son cümledir. Hangisini vurgulamaktadır? Hangisi söylenebilir sorularında her zaman böyledir demiyorum ama büyük çoğunlukla böyledir. Anlatır anlatır son cümlelere dikkat ediyoruz. İşte tiyatro. Yüzüne mesel düzgünleri sürülmüş, arkasına adet libasları yani e, giysileri giydirilmiş olan hakikatin yani gerçeğin teşahhus etmiş bir misalidir. Yani kendini belli etme örneğidir diyor arkadaşlar. Bu sebeple de gerçeklerden beslenmesini, tiyatronun e, özelliği, bu gerçeklik özelliğini vurguladığını bu cümlelerle birlikte söyleyebiliriz. Zaten öncesinde de hakikatten bahsetmişti. Verdiği örnekte de de bunu vurgulamıştır deriz ve cevabımız E şıkkı. Gelelim ikinci sorumuza. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki isimlerden hangisi gelmelidir? Firdevsi'nin Şehnamesinde fa- Şehnamesinden faydalanılarak kaleme alınan bu tiyatro eserinde iç içe geçmiş alt olaylarla örülü bir kurgu söz konusudur. Ee, arkadaşlar aslında burada bahsettiği şey e, Şemsettin Sami'nin Gave adlı bir tiyatro eseridir. Şemsettin Sami bu eserini Firdevsi'nin Şehnamesi'nden etkilenerek yazmıştır. Bir yandan Dahhak'ın zalimliği hikaye edilirken başka bir pencereden Dahhak'ın kızı Hupçehr ve e, Perviz Arasında cereyan eden muaşaka anlatılmaktadır. Oyuna üçüncü perdede dahil olan baş kahraman Demirci. Burada Demirci özelliği Gave'ye aittir. Aynı zamanda ne demiştik? Gave Şemsettin Sami'nin bir tiyatro eseridir ve e, Şehname'den de etkilenilerek yazılmıştır. Bu sebeple doğru cevabımız B şıkkı oldu arkadaşlar. Bunun Demirci olduğunu ve bu eserin Şemsettin Sami'ye ait olduğunu unutmuyoruz. Peki Seydi Yahya hangisiydi arkadaşlar? Bu da Şemsettin Sami'nin bir tiyatro eseriydi. Şemsettin Sami. Peki Celalettin Harzemşah, bu da Namık Kemal'in bir tiyatro eseridir. İslam kumandanı Celalettin Harzemşah'ın Müslümanlara karşı zulmedenlerle yaptığı mücadeleler anlatılır. Namık Kemal unutmuyoruz. Peki Atala kimindi? Atala da Recaizade Mahmut Ekrem'in de arkadaşlar. Recaizade Mahmut Ekrem'e ait bir tiyatro eseridir. Tam adı ise Atala yahut Amerikan Vahşileridir. Burada da e, bu eser Atala romanından tiyatroya adapte edilmiş ilk adapte tiyatrosudur. Unutmuyoruz. Tarık var. Burada Tarık ise arkadaşlar E, Tarık yahut Endülüs Fethi olarak Abdülhamit Tarhan'a aittir. Buradaki bir karakter olarak sorulduğu için e, buradaki karakterimiz Tarık'tır ve Abdülhamit Tarhan'a ait bir eserdir. Tarhan'a aittir diyoruz ve bunu da unutmuyoruz. Gelelim, asıl ismi de neydi? Tarık yahut Endülüs Fethi. Gelelim üçüncü sorumuza. Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Şimdi arkadaşlar burada içli kızdan bahsediyor. Bu zaten kölelikle ilgili bir eser ama gene de hani bakalım. Kendi kendine bu halayık kısmına da ne kadar acırım diyor. Halayık zaten hizmetçi demek. Bak mesela şu biçare, genç, güzel, mahcup, terbiyeli ancak tahsili eksik. üç sene evvel İstanbul'a gelmiş. Tamam, on sekiz yaşındayken memleketinden ayrılmış. Kim bilir zavallının orada bir sevdiği bir nişanlısı mı var? Nedir ki e, iki lakırdıda bir bana gelinlikten bahsediyor. Kim bilir biçare anasının yanında e, ne kadar rahatla, ne kadar ümit ile ömür sürmüştür. Buraya gelmiş, eziyet görür, cefa görür, dayak yer, hakaret görür. Sahipleri kendi kuluymuş gibi kullanır. Acaba ben idareme karışır bir adam olsaydım halayı kullanabilir miydim? Zannetmem. İns, e, insafım beni men ederdi. Bak biçarenin indinde gelinlik ne büyük saadetmiş. Demek olur ki beni söyletecek de mütezzi, e, mütelezziz olacak. Ne saadet ki zavallı kıza kocadıktan sonra müyesser olacak demiş. Burada kendi kendine demiş. Arkadaşlar zaten monolog demek insanın kendi kendine konuşması demek. Bu var. Burada da ne diyor? İçli kız, Perengiz, içli kız, Perengiz. Yani burada bir diyalog var. O yüzden B gitti. Kölelik ve eşitlik konusuna temas edilmiştir. Evet, zaten burada en başından beri bir e, köleye olan duygularını anlatır. Ona olan bir acımasını anlatır.
Ee, ve mesajı eğitici bir içeriğe mi sahiptir? Evet arkadaşlar, genellikle bu m, konunun mesajları eğiticidir. Ben sana nereye gittiklerini sormuyorum. A kardeş, daha gelmediler mi dedim. Küçük hanımcığım ne var? Küçük hanımcığım bana kardeşim demeyiniz hanımefendi da, e, darılıyor. Benim indimde herkes kardeştir diyerek bir e, mesaj vermiştir. Tanzimat dönemi sosyal hayatından izler taşır. Evet arkadaşlar, zaten Tanzimat döneminin sosyal hayatının ne olduğunu kısaca anlatır. Hizmetçiler, halayıklar vardır ve onların sahipleri vardır. Bu şekilde e, ora, bu konuda birçok romanı ve hikayede konu olmuştur. Sade bir dil ve mizahi bir anlatım. Burada mizahi bir anlatım yoktur arkadaşlar. E, mesaj veren bir anlatım, eğitici bir anlatım vardır ama mizahi bir anlatıma sahip olduğunu söyleyemem. Cevap C şıkkı olur. Zaten konusu kölelik, eşitlik olan bir şeyin e, içerisinde mizah bulmak biraz zordur. Aşağıdakilerden hangisinin Tanzimat Tiyatrosu'nun gelişimine katkı sağladığı söylenemez? Devlet desteği olmazsa arkadaşlar zaten tiyatrodan söz etmemiz mümkün olmaz. O yüzden A şıkkımız gitti. Tercüme faaliyetleri elbette, çünkü biz burada e, Tanzimat'la birlikte e, Batı'yı tanıyoruz. Batı'da Fransa'yı tanıyoruz ve buradan da birçok eseri tercüme ediyoruz. Tiyatroda bunlardan bir tanesi. Basın matbuat imkanları olmasa zaten tiyatro gazetelerde, belli kitaplarda faaliyet gösteremez. Çünkü ilk zamanlarda tiyatrolar okunmak için yazılırdı, şey oynanmak için yazılmazdı. Basın ve matbuat da bu konuda oldukça önemli. Bu konuda realizm ve romantizmin akımları da çok etkili olmuştur. Özellikle tiyatroda romantizm akı, e, romantizm akımının etkisi oldukça önemlidir. Ama Darülbedai'nin açılması diyemeyiz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sizlere bir bilgi vereyim. Darülbedai Osmanlı ilk musiki ve tiyatro oyunlarının oynandığı bir yerdir. Ancak bin dokuz yüz on dört yılında e, kurulur. Yani Tanzimat Edebiyatı'ndan çok sonra. Tanzimat Edebiyatı ise bin sekiz yüz otuz dokuz ile bin sekiz yüz yetmiş altıyı kapsar arkadaşlar. Yani çok sonra kurulduğunu söyleriz. Ama bir gün karşınıza çıkarsa Darülbedai'nin Osmanlı'nın ilk musiki ve tiyatro oyunlarının oynandığı bir yer olduğunu ve bin dokuz yüz on dört yılında açıldığını unutmamanızı söyleyebilirim. Gelelim beşinci sorumuza arkadaşlar. Bu parçalar ile ilgili aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? Hacivat Karagöz oyununu görüyorum ve İskender Aristo arasında geçen bir diyalog görüyorum. Birinci parça modern Türk tiyatrosunu, ikinci parça geleneksel Türk tiyatrosunu örneklendirmektedir. Tam tersi olacak. Hacivat Karagöz bizim halk edebiyatımızın çok önemli bir tiyatro eseridir. Ee, arkadaşlar o yüzden modern Türk tiyatrosu demek yanlış olur. Ee, bu sebeple bunun tam tersi olacağından dolayı cevabımız hemen A şıkkı oldu. Diğerlerine bakalım. Birinci parça mensur, yani arkadaşlar düz yazı şeklinde. Merhaba Karagöz'üm, uğurlar olsun.
İftar kokuları burnuna dolsun şeklinde. İkinci parça manzum formdadır. Yani daha şiirsel. Makber makber cihan açılmış, gülşenlere yıldırım saçılmış, leşker, e, leşker leşler serilmiş envat şeklinde görüyoruz ki şiirsel yani manzum bir formdadır. Birinci parçada güldürü unsuru hakimdir. Evet, hemen baktık. E, uğurlar olsun, iftar kokuları burnuna dolsun derken görüyoruz ki birinci parçada güldürü, ikincisinde ise pişmanlık vardır. Eyvah eyvah boş nedamet, nedamet ne demektir arkadaşlar? Pişmanlık demektir. Bu da aklınızda bulunsun. Yani C de doğru. Birinci parçada yerli kültürün kahramanları, evet söylemiştik, Hacivat Karagöz yerli. İkinci parçada tarihi İskender, Aristo, bunlar tarihi karakterler. İkinci parçanın dili daha ağır ve süslüdür. Evet, ateşler içinde şehri Pencap güya ediyor semaya rıhlet şeklinde daha ağır ve süslü olduğunu gördük. E de gitti, cevabımız A şıkkı. Gelelim yedinci sorumuza. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar içimde bir his var. Ahmet Vefik Paşa'ya dikkat edin. Eserlerine dikkat edin. Tiyatroya çok dikkat edin. Hemen bakalım. Dil ve tarih alanında da çalışmaları olan bu devlet adamı. Devlet adamı olma özelliği bir. Bursa Valiliği sırasında bugün kendi adıyla anılan bir tiyatro binası yaptırmış ve orada kendi çevirdiği veya uyarladığı oyunları sahneletmiştir ki özellikle Molière'den yaptığı Kadınlar Mektebi, Tartüf gibi tercümeleri ve Zor Nikah, Zoraki Tabip gibi adaptasyonları ile devrin edebiyat çevrelerinde ün kazanmıştır. Adaptasyonlar da arkadaşlar farklı tür eserleri tiyatroya uyarlamıştır demek istiyor. Şimdi burada unutmuyoruz, Bursa Devlet Tiyatrosu Ahmet Vefik Paşa tarafından zamanında kurulmuştur. Buradaki Kadınlar Mektebi, Tartüf, Zor Nikah, Zoraki Tabip gibi e, önemli eserleri sahip olan sanatçımız da Ahmet Vefik Paşa'dır. Bu sebeple cevabımız C şıkkı. Buna bir sürü yıldız atıyorum. Yani içimde bir his var, belki çıkabilir. Gelelim sekizinci sorumuza. Bu parçada tanıtılan Tanzimat dönemi sanatçısı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Evet, buna da oldukça dikkat ediyoruz. Tanzimat döneminin yazar ve tiyatrocularından nokta nokta yazılan yazılarını genellikle Diyojen adlı dergide yayınlamış. Tanzimat dönemini telife çok yakın tiyatro uyarlamalarıyla hareketlendirmiştir. Mizahi tarzda kaleme aldığı Çıngırak, Geveze Berber, Kokona Yatıyor, Ayyar Hamza tabii ki de Direktör Ali Bey'e aittir. Direktör Ali Bey deyince aklıma Diyojen gelir, rahatlıkla gelir, söyleme, e, söyleyeyim. Mizah gelir, rahatlıkla gelir. Çıngırak, Geveze Berber, Kokona Yatıyor, Ayyar Hamza isimlerinden de mizah olduğu belli olan eserleri önemlidir. Diğer sanatçılarımıza da dikkat ediyoruz. Bunu da unutmuyoruz.
Türk tiyatrosu ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerin hangisi yanlıştır denmiş. Batılı anlamda yazılan ilk oyun Şair Evlenmesi Şinasi doğru. Sahnelenen, sahnelenen ilk tiyatro eseri Vatan Yahut Silistre ile Namık Kemal doğru arkadaşlar. Ee, ilk dram örneği ise Afife Anjen, e, Anjenik Recaizade Mahmut Ekrem doğru. Ve Hece ile ilk manzum tiyatrosu ise Nesteren Abdülhamit Tarhan. Fakat ilk Türk tiyatrosu Tiyatroyu Osmanlı doğru, fakat bu Güllü Agop'a aittir arkadaşlar. Hayrullah Efendi'ye ait değildir. Güllü Agop'u da unutmuyoruz. Çok önemlidir. Bu yüzden Tiyatroyu Osmanlı Güllü Agop'a aittir ve sarayda on yıl boyunca İstanbul'da Türkçe oyun oynatılacak tek tiyatro burasıdır diyoruz ve cevabımız D şıkkı. E, altıncı soruyu çözmemişiz. Hemen ona da bakalım. Nasıl kaçırırız bilmiyorum. Bazen aşağıda kalıyor, bitti zannediyorum. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denmiş. Tanzimat dönemi tiyatrosunda eserlerin birçoğu sahnelenmek için değil, okumak için kaleme alınmıştır. Evet, bunu önceden de söyledim. Sahnelenmesi çok sorun oluyor arkadaşlar. Çünkü siyasi konulardan bahsediyor, farklı şeylerden bahsediliyor. Bunlar zaten Namık Kemal de bunlardan birini oynattığı için sürgüne gönderiliyor. İşlenen konular vatan savunması, cariyelik, eğitim, evlilik, batıl inançlar. Zaten şair evlenmesi arkadaşlar Şinasi'nin ilk oyununda da bunu görebiliriz. Bat, batıl inançlar gibi daha çok sosyal içerikler vardır. Çünkü amaç toplumu eğitmektir. Sadece bu içerikler tiyatroda değil, romanlarda, hikayelerde, birçok yerde hep bu konular işlenmiş. Uzun süre bu konular işlenmiştir. İlk örneklerde birçok çeviri ve uyarlama örneği vardır. Evet arkadaşlar, bakıyoruz, hepsi adaptasyon eserlerdir, çeviri eserleridir. Hani az önce direktör pardon Ahmet Vefik Paşa'da da olduğu gibi bunlar Molière'den daha çok çeviriler yapmışlardır. Metinler e, empresyonizm etkisinde yazılma, yazılmıştır deniyor. Hayır arkadaşlar, özellikle tiyatrolar e, hangi etkide yazılmıştır? Romantizm etkisinde ve realizm diyebiliriz. Bu şekilde olduğu için yanlış olan cevabımız Denizli. Türkçe oyunlar Gedikpaşa Tiyatrosu'nda bin sekiz yüz altmış sekiz yılından itibaren sahnelenmeye başlanmıştır. Bu güzel bilgiyi de unutmuyoruz. Cevabımız D şıkkı oldu. Sizlerle birlikte buradaki dokuz soruyu çözdük. Bu videoda birazcık dilim sürçtüğü için sizlerden özür diliyorum. Kendinize iyi bakın.